Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Emirhan. Bugün sizlerle M T A e, San Andreas oynuyoruz. Yanımda Erim var. Erim, e, yarış modundayız.
Merhaba arkadaşlar.
Nerede şu an Erim? Ha, şurada.
Şu anda sol arkandayım.
X, X, Excalibur gördüm.
Yani senin sağına geliyor.
Ama yanlış yere geldim ben sana bakarken.
Fark ettim sen şu anda pazara gittin. Abi, abi araba değiştiriyorsun aniden.
Nasıl?
Bildiğin o yarış arabasıyken ben şu anda bir değişik araba oldum.
Kanka ben kullanamadım.
İsmini. Ve önümden seks geçiyor. <laughs>
Ha, aynen aynen ben de ben de ha ben de değiştirdim.
Ben şu anda otobüsüm. Ah, yanlış yola gittim. Abi otobüs oldum. Abi çok yavaşım.
Ha, bu salak sen misin? <laughs>
Ağır ağır gidiyorum.
Ben de dolmuş oldum.
Aa tamam, değiştim ben.
Abi her şeyde değişiyor herhalde. Aynen.
Aa, yeşilli.
Ben de bir şey oldum. Üstü açık bir araba. Aa ne güzel.
Abi adamlar birbirine girişiyor resmen. Abi bu ne biçim hep lan? Aa ben tır oldum.
Abi ben hiçbir şey anlamadım ya. Bu ne ya?
Ha, ben anladım birader. Tamam tamam, ben çözdüm olayı.
Aa motor oldum kanka. Sanırım ya.
Feryu Lavaş. Hadi bakalım şansımıza ne gelirse.
Oo. Kanka bu çok güzelmiş lan.
Ne oldu? Ha, ben de sevdim.
Bak denizde değişmiyor.
Denizde değişiyor.
Benim değişmedi ya.
Benim değişti. Ben bottan bota giriyorum. Ha şimdi değişmedi bak benimki de.
Benim de şimdi değişecek herhalde. Aynen. Senin ilk başta değişmedi. Şey değişti. Benim değişmedi. Aa küçük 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 bir araba aldım. Traktör mü lan bu? Benim ses iyi geliyor değil mi abi? Erim.
Hı hı.
Abi ya hiç gitmiyor lan bu.
Sesin gitti. Oha kaldım.
Abi yanda bir ara. Benim mi?
Abi kaldım.
Abi bisiklet oldum.
Abi videoyu izleyince görürsün bak, öyle bir yerde kaldım ki.
Aa.
Ben on dokuzuncuyum. Of. Aynen ha şimdi. Güzeldi şimdi.
Abi ben kaldım bisiklette gitmiyorum. Aa geçtim şimdi. Koskoca tır oldum. Oo.
Evet.
Abicim jep gibi ya, yolları ağlatıyor.
Sen iyi sürüyorsun lan.
on birinciyim şu anda.
Ben on yedinciyim. Aramızda altı kişi var.
Uf. Tamam iyi. Abi harita çok güzel yalnız, onu söyleyeyim.
Oha ben tır oldum. Ya tır mı bunu ya?
Abicim dokuz sekiz
Ben on altıncıyım şu an.
hadi sekiz hadi geç.
Abi bunu bir daha oynayalım.
Geliyorlar, geçtiler.
iki üç kere oynayalım.
Heh. Abi benimki geç dönüşüyor yalnız, onu söyleyeyim. Ama haksız adalet ya. Adamlar yarış arabası oluyor, ben kamyon.
Kaçıncısın?
onuncu.
E ben on beşinciyim.
Abi uçak oluyoruz tamam. Abi abi bug'ını yiyeyim. Tamam uçaktayız ya, uçak benim işim oldu. Daha iyi hızlı bir uçak geleydi.
Abi time's up oldu ya.
Af.
Of ne güzel uçak olacaktım.
<laughs>
Bitti mi senin?
He, dokuzuncu ben.
Ay yarabbim ben kaçıncı bitirdim hiç bakmadım.
Güzel mi etmiş birader?
Kanka şu an çaprazındasın, sağ çaprazdasın.
Ha, polis. Ha, gördüm.
Güzelmiş değil mi?
Hmm.
Ben de sevdim.
Ha, ilginç bir şey oldu.
Acaba bunda da mı dönüşüyoruz?
Olabilir. Ya mapler birbirini takip ediyorsa. Abi şu anda önümü göremiyorum.
Abi araba döndü. Of.
Abinin üçüncü Bas.
Abi.
Efendim.
Olmuyor ya, yapamadım ben.
İkinciyim.
Oha.
Evet.
Helal ya.
Birinciyle aramda çok az bir fark var. Düz yola geçtik. Tamam ya, sıkıntı yok.
Ben, sen hala polis arabasınız.
Evet.
Tamam, değişmiyor o zaman. Ben yirmi birinciyim sanırım. Sonuncu muyum? Kaç kişi var orada?
otuz altı kişiden ikinci abicim.
otuz altı, sağ altta otuz altı yazıyor ama.
Evet. otuz. Ah abi. Abi. Davarlar gibi direğe çarptım.
Savarlar gibi diyor. Evet, yaptım. Kaçıncısın?
Şu anda üçüncüyüm. ikinci oldum. Abi. Abi. Öldüm ben.
Nasıl oldu?
Bildiğin öldüm. Şu anda on beşinciyim. Ve bir genç beni arkadan ittirdi. Yine çarptım. on altıncıyım.
Aynen, şu an gördüm seni. Millet.
Abi orası çok kurnaz. Bak oraya dikkat et. Millet dehşet takılıyor orada.
Hii. Ben de çok yanlış bir yere yaptım ve öldüm.
Suyun içine düştün değil mi?
Aynen. Tekrar respawn.
Ben de yedim orayı. İşte tuzak kurmuş. Evet. Hadi birinciliği tekrar almak zorundayız.
Ben on dokuzuncuyum, sen?
Aa,
Kaçıncısın?
bir adam var. Geçtim. Geçtim. Aa, olmadı.
Kaçıncısın?
on bir.
Arkadaşlar M T A serilerinde büyük ihtimalle tüm serilerde, yani tüm bölümlerde yanımda Erim olur. Çünkü tek başıma oynamayı sevmiyorum. Değil mi Erim? Beni yalnız bırakmazsın değil mi?
Evet. Bırakmam kardeşim.
Beraber büyüyeceğiz seninle değil mi?
Seneye gitmezsen büyürüz.
Tamam, <laughs> özel meseleleri burada konuşmayalım.
<laughs> Tamam. Abi kuracağını sonra. Hadi be birader, yine mi on birinci olacağım ben ya?
sekiz, ben, uf, ben, ben bir türlü yarışı bitiremiyorum ya.
Ne oldu lan, kaçıncısın?
yirmi birinciyim de time's up oldu şimdi.
Ha.
Abi biraz yapalım böyle ya, beş altı tane daha.
Abi bak, on ikinciydim, on birinci oldum. Davarlık işte. Ne yapacaksın?
Yapacak bir şey yok. Yalnız o ben dönüşmeliyi çok sevdim.
Oo Porsche birader. Sen neredesin?
Aa, aynen abi Porsche.
Gördüm seni, arkamdasın.
Ben seni göremedim.
Ya ben yolları karıştırdım. Şu an önüne geçtim sanırım. Çünkü en önündeyim.
Değişiyor abi o. Abi ne güzelmiş bu map.
Ay. Ay bunlar bana çarpıyor. Kaçıncısın?
Şu anda altıncıyım.
O nitroları alınca C T L'ye basınca şey nitro geliyor herhalde.
Evet.
Bilmiyorum ben.
Nitro'yu her yerde kullanma. Çok şey yani hızlı yapıyor arabayı, çarpıyor her yere.
Aynen aynen düz yolda kullanacağım.
Şu anda benim gibi bir, az önce sana söylediğim gibi yaptım ve öldüm. Çok dehşet drift çekiyorum ama.
Hu. Abi aynen fena döndüm.
Allah.
Wow abi çok iyi taklattım.
Ben yedinciyim ya.
Ay. Abi araba gitti ya. Of. Atladı.
Abi. Abi kahretsin. Kestirme varmış. Kestirmeyi göremedim ya. Aa.
Kısa yol kanka göstereyim.
Onuncuyum, sekizinciyim şimdi.
Ben yirmi dördüncüyüm. Abi on beş kişi falan o şey değil ya. O senin dediğin o değil. Hani dedin ya sağ altta gösteriyor diye, o değil herhalde. Çünkü orada on beş gösteriyor, ben yirmi dördüncüyüm şu an.
Ha, o olmayabilir. Doğru söylüyorsun.
Bunda C T L, C T L'ye basılı tutmak gerekiyor değil mi?
Abi çok basma ya. Davar gibi giriyorum valla. Ve nitro'yu almayı unuttum. Dokuzuncuyum evet.
Yok kanka ben bu yarış olayını yapamadım. Çözemedim.
Dur bakalım seni izleyebileceğim mi? Ha, seni izliyorum şu anda.
Bitirdin mi?
He. Poh!
Ne oldu?
Şu anda dehşet bir takla attığını gördüm. Harbiden davarlık yani.
Abi artistik olsun diye geçtim.
Sola döneceksin, sola döneceksin.
Döndüm zaten.
Nitro'ya basma, nitro'ya basma. Full sol yap. İleride de kazanıyor zaten.
Oha abi ya bir yarış bitmedi ya. Uf.
<laughs> Abicim ders versin sana biraz.
Hadi hadi. Kanka acaba başka hangi... Aa bu ne?
Abi yanındayım hemen.
Aynen aynen.
Dehşet araba yalnız ha. Nissan.
Nasıl?
Aa, baga mı girdik ne oldu?
Değişti, yok yok bug'a girmedi, de değişti.
Abi
Bu offroad gibi bir şey olacak kanka. Ya.
ikinciyim.
İkinci misin hala?
Üçüncü oldum. Abi geçen gün Battlefield var ya, onu şey adminin biri Battlefield'ın adamını kovmuş.
Videodayız.
Düşünsene be.
Evet.
Ha?
Videodayız diyorum.
Ya bu olsun oğlum. İleride gençler Battlefield videosu da çekebiliriz. Onun da haberini verelim.
Sen çekersin. Bende de Battlefield yok, ben fakirim.
G T A beş de gelebilir ayrıca.
Ha gelir gelir.
Onunla Emirhan ilgilenecek sanırım.
Tabi tabi gelir. <laughs> Abi öyle deme şimdi.
Çağrı ver. He?
Öyle deme şimdi hemen ya. Daha dur bismillah. Daha ortada bir şey yok. Ya of.
Kaçıncısın?
O araba patladı, yirmi ikinci.
Abiciğini örnek al lan biraz.
Ulan.
Aa, yirmi birinci oldum.
Salak.
Az, az önce on birinciydim. Bak görüyor musun?
Şu an kaçıncısın? Bu arada araba değişti ha. <laughs> Ben daha yeni fark ettim.
Evet. Abi! Abi!
Ka- kaçıncısın, ne oldu?
Eyvah! Şu anda yirmi dördüncü oldum. Dehşet bir şekilde suya düştüm.
Arkamdasın o zaman.
Abi yanlış yere düştüm ben. Uçurum varmış.
Arkamda sen de yoksun. Ana. Abi sana bakarken ben gittim var ya. Şu an hemen önümdesin. yirmi üçüncü müsün?
Evet. yirmi dördüncü sensin.
Abi şuradan düştüm ya, olabilir mi? Olabilir mi işte.
Yani mantığına hayran.
Sen
Abi okları takip etmek lazımdır ha. Profesör yavaş. Abi yılın mallığını yaptım şu anda.
çekil. Çekil be.
Ah!
Abi ya. Olabilir mi böyle bir şey? <laughs>
<laughs>
Tamam tamam haykırma tamam.
Yarıldı.
Abi yine aynısı oldu.
<laughs>
Respawn olduğu yer var ya. Heh.
Ha.
Orada oluyor.
Baga mı girdin sen orada, ne oldu anlayamadım.
Of. Of. Of.
Abicin sana ders versin istiyorsan.
Bitirdin mi sen?
Yok, time's up oldu zaten.
<laughs> Hadi birkaç yarış daha yapalım da bu videoyu kısa mı tutalım, ne yapalım? Ya benim mikrofon dönüp duruyor.
Ulan. Aa benim araba gelmiş kanka.
Abi arkadaki adam baksana bir sen.
Ne?
Bir tane adamda şey var lan. Şu neydi? Neyse ya boş ver anasını satayım.
Ne ne söyle.
Ya karakter vardı yani yeşil bir şey böyle. Sarı sarı pardon. Bilmem ne ailesiydi.
Fırıldak.
Yok lan fırıldak değil.
Simpson mı?
Ha, Simpson sana. Adamın yanında o vardı az önce.
Görmedim.
Abi araba çok kötü drift atıyor yalnız onu söyleyeyim. Millet takılıyor hep.
Benim arabam. Beş, sen, sen şu an kaçıncısın? Oha ne oldu ya?
on dokuzuncu. Ne oldu?
Oha yirmi beşinci oldum. Çimlerde su var ha, dikkat et.
Şimdi nerede su var?
Aynen. Şu herhalde şuraya tuzak gibi bir şeyler var.
Hadi.
Şu an kaçıncısın?
on beşinci.
Oyun donuyor. Çok fena drift atıyor dediğim gibi.
Abi driftin babasını atıyorum ben burada. Ne biçim araba bunlar ya?
Drift'in anasını diyecektin değil mi?
Ha?
Drift'in anasını atıyorsun diyecektin.
Gerisine geç. Aynısı. Abi abi yeter.
<laughs> Bugün günlerden cuma, ayın on yedisi.
Ee,
Kaçıncısın? Araba sürüyoruz.
on yedi.
Kaç?
on yedi. Kanki çok güzel bir şey değil mi?
Ne?
Çok güzel bir skor yani. Abi ama arabayı
Abi ama olmaz böyle be. Üf. Yine suya düştüm.
abi her şeyi geçtim, o araba dehşet drift atıyor.
Fena. Arabayı sevmedim ben.
Ben de sevmedim ya.
Burada iyi bir araba olaydı. Gerçi bu da drift modu gibi bir şey abi ya.
Yani abi. Amaç o zaten. Ya hayır, araba drift atıyor canım da kendi etrafında dönüyor.
Ha, ha, aynen aynen aynen.
Dönmesi onu kontrolünü sağlayamıyorum işte ne yaparsam yapayım.
Çok saçma bir şey.
Eh bak yine aynısı oldu. Bak bak. Bak.
Şu götür şu geçemiyor.
Abi ben biraz biraz çözdüm sistemi ha.
Abi uf yine aynısı oldu.
Abi suya düştüm.
Aynen çimlerde var değil mi su?
Hmm. Ve şu anda yirminciyim.
A gayret seni geçeceğim o zaman.
Kaçıncısın?
yirmi üç, yirmi dört.
Oo, en arkadaki sensin o zaman, tamam gördüm. Geçebilirsin kanki. Yani çok zor değil de. Bak bak bak.
Ya bu arabalar.
Geçti mi lan beni?
Yok.
yirmi birinci oldum ben.
Hadi geçmiş olsun ya. Of.
Aynen. Bu be.
Biz ikimiz de beceriksiziz abi.
Hayır, hayır, diğerleri de benim.
Bence sen yine iyisin de ben <laughs> hiç yarış bitiremedim.
En kötü skor yirmi bir.
Excalibur hemen arkamdasın. Hemen sağ.
Bu sefer göremedim seni.
Kanka ön, sol öndeyim. Sol ön.
Ha, gördüm.
Yerler değişti. Neredesin sen?
Benim değişmedi.
Neredesin? Neyse göremedim.
Gördüm. Tam arkandayım.
Çarpıp çarpıp duruyorlar ama
Abi sen de adamlar değiyor mu sana? Ben de değmiyor. İçinden geçiyorum ben adamların.
neden geçiyor?
Bildiğin içinden geçiyorum lan adamların.
Neden geçiyorsun diyorum, bildiğin içinden geçiyorum diyorum.
Abi ne, neden mi geçeceğim? O tövbe tövbe, onu mu açıklayayım şimdi sana?
Kanka bu da değişmedi.
Ee,
Ha. Üstten geçtim kanka. Ne kadar saçma bir şey bu.
sekizinci oldum. dokuzuncuyum.
Kanka üste geldim ben. Hani siz köprünün altından altından gidiyordunuz ya.
Ha.
Ben şu an üstteyim.
Aha. Lan.
Ha indim.
Abi burada çok davarlar takılır bak, ben sana diyorum.
Hemen önünde bir Türk daha arkadaşımız var. İnşallah bu videoyu izler ve kendini görür. Tunç.
Tunç deme ha, o biliyorum ben. Tunç Türkiye mi? Tunç bilmem ne.
Sadece Tunç.
Aa, o zaman başka benim dediğim. Aa, abi hovercraft oldum.
Ay o hiç, o çok zor işte.
Yok lan kolay.
Hovercraft ha?
Ha, ben sürdüm ya. Ben sürdüğüme göre basittir. Normalde bak ben çok beceriksiz bir insanımdır.
Aynen hovercraft oluyormuş lan. Yavaş gidiyormuş ya bu.
Hmm, ben motor oldum.
Şu an motor olacağız sanırım.
Abi on birinciyim. Aa! Tamam tamam geçtiler beni.
Kaçıncısın?
Şu anda on ikinciyim.
Abi çok takılıyorum ya. on dördüncü oldum işte.
Ben yirmi birinci.
Ne oluyor bana?
Kaçıncısın?
on üç.
Ters istikamet. <laughs> Al işte.
Abi adamlar iyi oynuyor ha.
Tabi lan. Oğlum sen değilsin lan.
Yok be birader, on dördüncüyüm.
Ya bana göre.
on üç şimdi.
Benle, benle karşılaştırırsak. Üstad.
Bir de birinci olsak ne olacak acaba? Aa, Overcraft oldum yine. Lanet girsin.
Yine mi suya girdin?
Evet. Birader ne iğrenç şeydir bu ya.
<laughs> Az önce güzel diyordun.
Abi. Oha. Abi adam beni nasıl geçiyor var ya, göreceğim bir.
Abi az önce güzel demiştin Overcraft'ı.
Çok yavaş gidiyor. Az önce hızlı gittiydi lan yine biraz. on beşinci oldum bak.
Ben yirmi dördüncüyüm. Abi yine bitiremeyeceğim yarışı. Oh.
Ben de bitiremedim bu sefer. Aa, bitirdim ben. Vallahi bitirdim ben. Bu sefer bitirdim ben birader. Git.
Herkese merhaba yazmış bak şunun ya.
Ha.
Excalibur neredesin?
Seni arıyorum ben. Şu anda.
Şun şun yanındayım ben.
Aa. Göremedim burada seni.
Kanka daha alt taban yüklenmedi değil mi sende? Yüklendi mi?
Yüklendi.
Bende şu an yüklenmedi. üç. Oha abi.
Abi.
Ne yapacağım bilmiyorum. Hiçbir şey yüklenmedi.
En arka. Abi herkes aşağı düşüyor.
Aynen.
Ben de yüklendi ama.
Aynen. Abi o havadaymışız yani. Abi.
Hı.
Bu ne ya? Bu ne Erim?
Bir de gusül aldın güya. on beşinciyim ilginç bir şekilde.
Ne otuzuncuyum?
on...
Hangisine gittim?
Abi ya lanet gitsin.
Neden lan, ne oldu?
Çok aptal bir şekilde takıldım.
Oo, ben bu yarışı sevmedim abi ya, bu son olsun.
<laughs> Ne oldu lan?
Yapamadım.
Derece yapamayınca değil mi? İnsan gıcık oluyor.
Abi dereceyle bir alakası yok, çok saçma, hiçbir şey anlamadım.
Neden?
Nasıl neden?
Yani neden?
Kapasite yok Allah'ım yarabbim, nasıl neden ya?
Ne kapasitesi birader, bana bunu açıkla. Oyun dünyalar kadar güzel lan.
O nasıl bir tepkiydi ya?
Harbiden şimdi ben de onu düşündüm de. Çok ilginç.
Abi araba altındaki çok iyi de. Kullanan salak olunca. <laughs>
<laughs> Abi sana çarpabiliyorlar mı adamlar?
Hayır hayır, ben salam abi.
He. Abi patlıyorum.
Hiçbir zaman.
Patlıyorum neyse. Patladım.
Erim bitirelim mi? Yoksa yarış mı bitsin?
Bitirelim birader, sen bilirsin.
Video senin diyorsun.
Aynen.
Neyse ya, ben kafam, kafama göre free takılıyorum. Artistlik yapacağım biraz arabayla. Yalnız bu altındaki araba çok iyiymiş.
Kanka ne demişler bilirsin. Fazla gurur göte vurur. Ya.
Sen neden bu kadar çok küfür ediyorsun?
Konuşma lan. Okulda seni de biliyorsun. Arkadaşlar bakın bu Emirhan'ın burada böyle süt çocuğu gibi davrandığına inanmayın. Okulda tam bir süt çocuğudur. Artı yani ettiği küfürlerin haddi hesabı yok.
Evet tabi.
Aa, önüme kepçe çıktı. Ayrıca kendisi benim sıra arkadaşım olur.
Tamam, orası doğru bak. Ama diğerleri doğru değil işte.
Yalan söylüyor, inanmayın. Sıra arkadaşımı size anlatırken ben yalan söylemem.
Aferin, tamam. Haklısın.
Buradan Emirhan kardeşime selamlar. Ailesinin ellerinden öpüyorum.
Kimin?
Ailenin, ananın, babanın ellerinden öpüyorum kanki.
<laughs> Salak ya. Kendini
Olur da bir gün izlersen yani
kendini aklamak için
ne var birader?
kendini aklamak için dön, şey yapmadığın şey olmadı var ya.
Şey yapmadığım şey olmadı, evet çok doğru. Katılıyorum sana.
Bana bir, bir bana küfürbaz demediğin kalmıştı, onu da dedim.
Küfürbaz dedim işte.
Allah.
Aa,
Yalan söylemek büyük günah biliyorsun değil mi?
Eh, günah olsaydı ben şu anda cehennemdeydim canım.
Şu, şu anda ce şu anda cehennem mi var?
Konuşma lan. Allah Allah.
Of.
Burayı montajda alalım kankicim. Montaj yapıyorsun değil mi?
Alacağım zaten salak. Ha, alırım gibime geliyor.
İyi. Alacaksın lan tabi. Tövbe tövbe. Zaten üç abone var anasını satayım. Biri abindir. <laughs> İkisi de yani.
Biri sensin, biri de benim.
<laughs>
<laughs> Bak biri abi, biri sensin, biri de benim var ya. <laughs> Yapacak bir şey yok kanka. Bizim adımız Emirhan, bizim adımız Burak ya da Murat değil.
Kanka birader reklam yapalım.
Tamam artık hadi tamam, cıvıtma. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.
Oğlum önde karı var lan.
Görüşmek üzere.